Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV hoş geldiniz. Dereler bağlarında yağmura yakalandık. Kayısının altına sığındık. Şu an boş dururken de sizlere video çekiyorum. Yüksek Kilise'den görselliği buradan bu şekilde. Yağmur da şiddetini artırdı. Bakın yoğunlaştı. Yüksek Kilise'yi hiç siz yağmurlu gördünüz mü arkadaşlar? Bakın buradan bu şekilde. Evet, gelelim. Sizlere yıldırım çekebilir miyim bilmiyorum. Gök gürültü şu an Güzelyurt'ta yoğun yağış arttı arkadaşlar. Kayısı da çadır gibi büyümüş maşallah. Bizi koruyor. Burada birazdan bir sürü yağ mantar çıkar arkadaşlar. Şu bulunduğum meşelikler var ya, hep mantarların olduğu yerler. Bakın şu an yağmurun şiddeti arttı. Sizler de işte ormanda gezmiş gibi olun. Arkadaşlar şu an şiddetini artırdı. Yağmur.
Ay senin orada yok la daha yağmur lan.
Kısım kısım.
He?
Kısım kısım yağıyor.
Tavşanlı bağlanma yanlardan neyim yok.
O yanlara geçmedi daha ya.
O kemikli kayanın o yanında var. Bak yeni gidiyor bak bak bak.
Şu an evet.
Görüyor musun? Bak. Gördün mü?
Hmm.
Bak, iyi seyret bak. Bak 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 bak.
Evet.
Bak.
Yüksek kilise.
Yeni gitti gördün mü?
Hı hı.
Hey.
Oo.
Abo.
Hay maşallah.
Ana geldi la. Acayip geliyor.
Geldi abi bak hele. Obo.
Ne dedim ben sana az önce? Yüksek kilisenin orada yok dedim değil mi?
Hmm.
Bak.
Abo.
Şurada kadar ıslandık la.
Vallahi. Şiddetli yağmurdan sonra bakın şu taraflara gitti. Şu an biz kayısının altından çıktık. Çünkü kayısının altı da ıslatmaya başladı. Kaçış yok. Sırılsıklam olduk. Güzel bir maceraydı. Ama ıslandık. Güneş bile çıktı. Oh! <laughs> Ama yağmaya da devam ediyor hala. Bakın şu taraf yoğunluğu görün arkadaşlar, yağan gürültü, gök gürültüsü ve yüksek kilise hala yağıyor. Bakın. O da yıkandı. Biz de yıkandık. Bakın yoğunluk o tarafta şu an. Göz kayaları. Gök gürültüsü devam ediyor. Yıldırım çekmek istiyorum ama fırsat olur mu bilmiyorum. Evet. Şu an mantarlar çıkar arkadaşlar birazdan. Dereler bağlarından manzara bu şekilde. Biz bellemeye devam edeceğiz şimdi artık. Bu tür şeylerde aslında iki kişilik bir çadırın olacak arkadaşlar. Böyle kamp çadırı şart.
Evet, bu cephede de görsellik. Bakın, yoğunluk o taraflarda da var yağış. Hasan Dağı'nın zirvesinde de var. Fazla şansımızı zorlamamamız lazım. Bugün kapsamlı bir şekilde yağıyor. Şu an kayaya bakalım, gelin. Burada kaya mezarlar var. Peribaca Vadisi. Bir kısım peribacalar gözüküyor bak. Da çukurun içinde kalıyor çoğu. Gök gürültüsü aralıksız devam ediyor. Bakın, yoğunluk artık gitti. Kayısılar bu sene soğuk aldı, yok. Kayısı. Evet, çok güzel bağlar var ama bakımsız maalesef. Çoğu çubuklar ama çok canlı. Gelin sizi biraz da Ihlara'ya götüreyim. Burası Harmanlık Mahallesi. Akpınar'la beraber birleşik. Akpınar biraz görselliği veriyor. Tam vermiyor. Harmanlık Mahallesi. Güzelyurt'tan görsellik buradan bu şekilde.